Ciğer taplemesi için 250 gram dana ciğeri, 100 gram yürek, 100 gram kıyma, 450 gram köftelik bulgur, 7 gram kuru soğan, 1 adet kapya biber, 2 adet köy biberi, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı reyhan, 1 adet yumurta, tuz, pul biber ve karabiber.
Serpil Hanım, bu soğanı çekebilir miyim? Soğan.
Rende de yapabiliriz.
Şimdi
Çalkalayayım.
Çekmek daha mı iyi olur?
soğanı mı? Ben çektim hepsini. Onları hepsi hazırlandı.
Tamam. Oo, süper.
Bu ciğerimiz.
Ha çünkü hazır da o.
Ha, hazır, tamam.
Şöyle güzelce
Ciğerimizi kısık şeyde en küçük ayarda makinede çekiyoruz.
Diğer de makinede çekiliyor.
ciğeri salça haline gelmiş neredeyse.
Kıyma gibi.
Yok işte şey
Ha,
Kıymada makinede çekiliyor.
ince şey yapıldığı için.
değil mi?
Yürek koyuyoruz 100 gram, 100 gram et koyuyoruz.
Et koyuyoruz.
Yürek mi yedin derler.
Yürektir.
Aynen, yürekli, çok yürekli.
Evet, yürek de yiyoruz bu
Yürek mi yedin?
Evet.
Evet, yürek yedik.
arada. Bulgurumuz var.
Yürek mi yedin? Bulguru da koyduk. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda
Suyla
Biraz daha şey oldu herhalde. Olmuyor. Ha, oldu.
olmuş efendim.
Oldu.
Soğanımız. Soğan, kırmızı biber, kapya biberi, köy biberi, bir de soğanımız var burada. Pul biberimiz.
Ömer, sana bundan yapacağım. Bir daha dışarıdan yersen bozuşacağız Ömer. Duyuyor musun beni? Maral Ömer'e okumuştu, ağam olasın, paşam olasın Ömer.
Öyle mi?
Maral'ı çağırayım.
Maral sürekli geliyor, köfte alıyor. Yöresel ürünlerden veriyor sevgili kardeşim, Dilek Şimşek.
<laughs> Candır Maral, candır.
Hepsi geliyorlar.
Evet, ufalıyoruz reyhanımızı da misler gibi.
Bu da tamam.
Bütün şöyle alayım, Bitlis'imin en güzel lezzetleri şu an Nermin'in Enfes Mutfağı'nda ve son 30 dakikanın içerisine 20 mi kaldı? Kaç kaldı? Son dakikalara girdik. 28 dakikamız var. Çok güzel. Bu böyle bir tapleme diye bir şey.
Evet.
Bu merak ettim.
Şimdi bunu yuvarlak yapacağız. Böyle yuvarlak yapacağız. Üstüne de şöyle bir nokta şeklinde bir şey koyacağız. Taplayacağız. Yani taplama demek, tapleme oradan geliyor. Tap demek.
Öyle mi?
Tabii böyle nokta koyacaksın ki tapleme adı oradan geliyor.
Hocam arada bir çevirelim köftelerimizi.
Tabii tabii ben şey yapayım Nermin Hanım.
Tamam.
Evet.
Ben de şöyle bir taplemeye el atasım geldi.
Bitlis'in Fahri Elçisi. Kültür Elçisi Nermin Hanım.
Aa, yakıyorduk az daha, çevirelim hemen.
Heh.
Evet Erdem. Altını Erdem Şef, altını
Kısalım, evet biraz
Kısalım biraz.
biraz kısalım ki içleri de pişsin.
parlamışız.
Kısıldı mı? Tamam.
Yapayım, yardım edeyim hocam.
Tabii. Yoğurmaya buyurun.
Şöyle. Ay şey çok güzel kıvamı.
Hı hı.
Şöyle. Ha, biz de işte yaparız ya arada bir. Böyle yoğurma işini falan severiz hocam.
Serpil, sıcak suda kaynatırsak bunu hemen suda haşlayacağız ya.
He, görmedim valla.
Bir de bu tepsi böyle şey yapıyor ya, yediriyor falan.
<laughs> Tabii yediriyor o.
O çok iyi oluyor ya. Bak.
Bu çok rahat.
Şeyi buna mı koyalım Nermin Hanım?
Bu da iç şey gibi olacak. Aa, şey bir peçete koyalım Serpil'cim.
Hamburgeri.
Erdem onun şeyini.
Yağını alsın birazcık.
Peçete altına koyalım Serpil Hanım.
Şey kıvamı da çok güzel oldu.
Evet.
Bir de içinde bulgur şiştikçe toparlıyor kendini.
Hiç su vurmuyoruz buna. O kendi şeyle, sebzenin sularıyla.
Değil mi? Hmm. Böyle eze eze.
Erdem abi ya. Ayhan gibi yemin ediyorum söyleniyorsun.
Evet.
Şuraya bak yaktım.
Yaktı vallahi.
Yok. Nermin Hanım yakmıştı. Ben yapmadım.
Bak, bak.
Erdem abi bak engelleyeceğim seni.
He.
Aman aman aman.
Bu sefer şeyi engelleyecek.
<laughs> Dost olduk, arkadaş olduk.
İyi ki daha yoğurayım. Tamam, bitmiştir.
Heh. Çiğ köfte hamuruna geçtim moda. Serpil bir gün çiğ köfte yapayım ya.
Vallahi.
He canım içimden geldi.
Bir gün gelin de ben size etli yapayım. Etli çiğ köfte.
He etli yapak abim ya. Güzel olur. Severiz. He bir de çiğ köfte yapayım, ne var?
He Allah Allah.
Bir Urfalı, Antepli olarak yapamam o kadar da. Ama gene de
Şimdi
Çok şükür
pişiririm yani.
Serpil'cim gelebilirsin yanıma.
gelir elimizden.
Ne yapacağız?
Şimdi bunları dökeceğim.
Kızartacak mıyız bunları da?
Yok, haşlanacak.
Yok, o da suda haşlanacak.
Bu haşlanıp kırmızı.
O zaman ben artık bu köfteleri haşlamak için tencerenin içerisine su alayım Serpil.
Evet.
Dur şunu yıkadım tatlım.
Heh. Çünkü onu da
Şuna koyalım.
Ya
alalım. Şöyle kenara.
Abi onu şu sola koyar mısın?
Erdem o yağ kalsın.
Çarpmayalım. Buna ne vereceğim?
Ona sıcak su koyacağız. Bunları haşlamak için.
Şimdi geliyor bir saniye. Arzucuğum sen ne yapıyorsun?
Ben yuvarlıyorum artık bunu.
Bu ne olacak?
Serpil bence suyu direkt koyalım.
Ciğer taplaması.
Burada da kayn.
Ciğer taplaması.
Evet.
taplemesi.
Yani biraz daha büyük, küçük olsa daha da güzel olur.
Bir an önce girelim.
Arzu Hanım yapalım da.
Efendim. Evet, eldiven tak eline.
Ben geliyorum senin yanına.
Ha tamam.
Dur dur ben gidiyorum.
Serpil Hanım geliyorsa bak.
Tuz koyuyor muyuz?
Tabii.
Tamam. Ne kadar tuz atacağız?
Bu mu?
Bir tatlı kaşığı atsak yeter.
Tamam hocam. Şimdi içli köftelerimizi haşlayacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyduk.
Evet, onu da.
Başka?
O kadar.
O kadar, başka bir şey yok.
Yağ falan yok.
Yok.
Yok yok yok.
Süper, tamam. Birazcık fokurdatalım suyumuzu. Kapağı rica edebilir miyim Erdem Beyciğim?
Şunları atayım mı ben?
Şöyle. Şurada şimdi suyumuz kaynayana kadar bekliyoruz. Ciğer taplemesi için ise gördüğünüz üzere ciğerlerimizi güzelce...
Geldim Arzu.
Bakın şu işte tapleme dediğimiz Nermin Hanım bu.
Öyle mi?
Yuvarlak nokta koyuyoruz.
Bu da yuvarlak nokta koyuyoruz çünkü içine yağ dökeceğiz
Ha.
Adı öyle olduğu için tapleme.
kırmızı biberle. Onun için hani yağ her
Hmm.
Aa şeye benzedi.
tarafı.
Şeyin Nermin vardı ya böyle.
Felah köftesinin
Değil mi?
Yok şöyle küp yapıyorlar ya.
bir küpü. He.
Geçen yapmıştık yayında hatta.
Neydi damla mıydı ya <laughs> yağmur? Duru.
Duru. Şöyle bakın.
Böyle. Tap diye ses çıktı bak benimkisi.
Çok basmanıza bile gerek yok.
Sen bize.
Çok basmıyoruz Serpil.
Hı hı.
Tamam sen kopar, sen dök.
Öyle yapacağım.
Evet efendim, alt komşu, sağ komşu geldi, toplandık. Ciğer taplemesi yapıyoruz.
Evet.
Bitlis'in muhteşem yöresi. Bizim komşumuz Bitlisli, çok güzel yemekler yapar.
Bir tabaklık olsa yeter, sonra yaparız.
Değil mi?
Evet.
Benim karşı komşu, senin alt komşu mu?
Benim alt komşu oluyor.
Tabii benim karşı daire.
He.
Benim alt komşum oluyor.
<laughs>
Kocaları gönderdik.
Heh.
Yemek yapıyoruz.
Ondan sonra oturduk yemek yapıyoruz.
Akşama hazırlık ne yapacaksın kardeş?
Evet.
Apartmanda ne var ne yok Arzucuğum? Ya komşuyu gördün mü ne yapmış?
Bir kahve bile yapmadı, çalıştırıyor.
Bilmiyorum ki ne yapmış.
Görmedin mi? Aa, geçen halıları silkmiş.
Çalıştığım için çok fazla.
Alttaki çok kızmış.
Allah Allah.
Ya halı silkilir mi camdan aşağıya?
Yanlış yapmış. Yanlış yapmış. <laughs>
Arzu bir kahven de yok. Biz hep çalıştırıyorsun, hep çalıştırıyorsun ha.
Ay evet.
Hadi be, kahvesi olsa da içsek.
He valla.
Ay.
İçimizde ısınır şekerli.
Ay.
Dibeği de şekerli severim ama biliyor musun?
Şeker katıyor biliyor musun dibe?
Şeker evet. Ama ben de çayımı, Nescafe'mi şekersiz içerim 14 yaşından beri.
Çok güzel olur.
Ama Türk kahvesini, kahveleri ben şekerli. İlla şekerli olacak.
Erdem abi de bizi dinliyor galiba.
Evet.
Dedikoduya dahil olmaya çalışıyor.
Ben sizi seyrediyorum.
Ah Erdem abi.
Hatta Erdemciğim, Erdem Haser, bir tencere daha alsan da o tarafa koysan ciğerin şeyini de yapalım.
Neyse şeyden sonra, yayından sonra dibek kahvesi getirdim, içeriz.
Erdem abi ya.
Arzu Hanım. Arzu Hanım ciğeri
Yani
Evet.
Nermin Hanım'la Serpil Hanım sen yağlı yumurtanın içine hazırla ki.
Tamam güzelim. Bunu yok, yeterli zaten.
yeterliymiş bu kadar zaten.
Al.
Yeter yeter, evet.
Aynen.
Hı. Bunu da bir şeye saralım.
Şöyle atayım hocam.
Bu da şey olmasın.
Dur poşet vereyim, bir buzdolabı poşeti vereyim ben.
Evet.
Vallahi enfes.
Bu da yeter, bir tabaklı.
Yeter tamam.
Abi orada bir buzdolabı poşeti var. Versene ben şu ellerimi şey ettireyim.
Ver Erdem.
Malzemeleri koyduk. Şimdi tapleme için
Gel.
Şunu şuraya.
kaynatmış olduğumuz suya atıyoruz. Bir yandan da Arzu Hanımcığım glorik yapmaya başlıyor.
Ben de kloriğimi yapayım. Yalnız leğen lazım.
Ben de malzeme listesini sayıyorum.
Süzeceğiz onu.
Kevgirle alırız işte. Ne yapayım kevgirin her şey kap.
Aynen aynen.
Oradan alalım.
Bir bakabilirim.
Şöyle iyi midir? Biraz daha dursun mu? Olmuş bence ha.
Olmuş.
Gayet iyi çünkü.
Olmuş.
Şimdi gördüğünüz üzere ciğer taplemesi için şöyle ilk etapta bir süzgeç kaşık yardımıyla çıkartıyorum.
Nermin Hanım verir mi size de?
Yo, sonra alayım ben.
Buyurun. Buyurun.
Hemen bakayım.
Sıcak.
Tadayım bakayım.
Ona kırmızı biberli yağı var Erdem.
Çok güzel.
Öbürü de şey için, turşu aşı için.
Ciğer tadı alıyorsun.
Naneli olan değil mi bu Arzu Hanım?
Nasıl?
Naneli olan.
Naneli olan katıklı dolma Erdem.
Çok güzel. Ben ciğeri çok severim.
Yani ciğer sevmeyenler bile bunu yiyebiliyorlar.
Tek yediğim sakatat ciğer. <laughs> Onun dışında hiçbir şey yiyemiyorum maalesef. Tamam mı?
Tamamdır.
Okey.
Nermin
Bunu
Onu da işi
yağını da
bir sunum
bitti.
dökün.
kabağına alacağız ama. Güzel bir sunum tabağı istedim Serpil'den.
Yağını da dökün.
Evet.
He.
Beyaz şöyle şık.
Ona herhangi bir şey yapacak mıyız üstüne?
Kırmızı biberli yağ dökeceğiz.
Ha tamam.
Yağ dökeceğiz.
Güzel bir tabakta.
Arkadan almam lazım. Şunları 2 dakika halledeyim, geliyorum.
Erdem gelip yuvarlayabilir misin eldiven tak?
Buraya şey yapabilir miyim? Bu köfteleri atabilir miyim? Bunda da kaynayabilir mi yoksa?
Yok yok, o ciğer tadı verir.
Yok, ciğer yağı.
Ciğer tadı mı verir?
Onun için evet.
Ne derler ciğer tadı verme. Ne tadı verme derlerdi? Kabak tadı verme.
Kabak tadı verme.
Hı. Bize ciğer tadı verme şimdi bize Nermin.
Dökelim sonda.
Evet. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bütün Kanal 7 ailesini 10-15 dakikaya kadar bekliyoruz efendim.
Bunu da atalım bunun içine.
Bitlis'in muhteşem güzelliklerini tatmak istiyorsanız, Bitlis'e kadar gitmiş gelmiş gibi hissetmek istiyorsanız bugün gerçekten imzamızı attık diyorum. Erdem Bey, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Bitlis'e gitmeye gerek yok. İstanbul'da gelirsiniz Bitlis yöresel yemeklerini tatmaya.
Heh. Çok güzel.
Tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı bekliyoruz inşallah.
Harikayız, harikayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.